Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Dostlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hafta sonunuz güzel geçsin. Ve bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var diyeceğim ama demeden evvel öncelikle aboneliklerinizi istiyorum. iki bin açımız kaldı dedik, hala o açık duruyor. Ve Beşiktaş ne kadar hastaysa biz de o kadar hastayız. Dolayısıyla şefkatli parmaklarınızın çalışmasına ihtiyacımız var. Sayenizde videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Beşiktaşların da önüne düşmüş olsun. Bazı vetolarımız var, bazı gelişmeler var, bazı iyi transfer haberleri var, bazı da üzücü gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğim. Öncesinde şunu söyleyeyim ki Beşiktaş'ın neye ihtiyacı var? Çok şeye ihtiyacı var ama hiçbir şey yokmuş gibi davranan yönetim vardı. Vardı diyorum çünkü eleştirilerden sonra onlar da kaynak arayıp bularak e, transfer ve yeni dönemde Beşiktaşlara iyi bir kadro izlettirmenin peşine düşmüş durumdalar. Beşiktaş Dikili Taş projesini bekliyor, bunu söyleyeyim ve sonra transferde gaza basacak çünkü kaynak oluşturmuş olacak. Görüştüğü oyuncular var. Önce görüşüp onay alacaksınız, ardından transferi tamamlayacaksınız. Fakat bu sürede farklı gelişmeler de olabiliyor. Her güne yeni isimlerle de uyanabilirsiniz. Çünkü bir takım isimleri servis ederler. Diğer taraftan Beşiktaş'ın görüşüp anlaştığı ve sonrasında cayıp başka isimlere döndüğü durumlarda söz konusu olacak. Tüm takımlar için geçerli. Çünkü aynı anda birçok bölge için, aynı bölge için daha doğrusu birçok menajer birçok oyuncuyu servis ediyor veya Beşiktaş'ın kapısını çalıyor. Çalmalarındaki sebep de piyasa yaparak futbolcusunu Beşiktaş ne aradığını bilenler için öneriyor. Biraz içeriden gidelim arkadaşlar. João Mario'ya talip var. El Fetah teklifte bulundu. Artı iki kulüp daha var. yirmi yedi maçta beş gol üç asistle oynayan futbolcu bir an evvel elden çıkarmalı ki böyle tekliflerin gelmesi de güzel. Yani üçüne beşine bakmaksızın elinizden çıkarmanız lazım ki yerini doldurabilirsiniz. Artı o eski şarkı var ya, bizimkisi bir aşk hikayesi. Tribünler bunu, bu şarkıyı yeniden içtenlikle ve takıma güvenerek söyleyebilsin. Ve Rashica arkadaşlar, Beşiktaş teklif getirmesini istedi. Çünkü düşünülmüyor. Ne verdi Beşiktaş'a? Bana kalsa hiçbir şey vermedi. Yani onun yerine bir başka oyuncu da oynasa aynı performansı gösterirdi. Muçi fazla süre alamamaktan şikayetçi. Satın alanı olmasa kiralık verilebilir. Çünkü istediği süreyi alacağını düşünmüyorum. on numara oynarım diyor ama orada Rafa Silva var. Kanada futbolcu bakan Beşiktaş var. Dolayısıyla Muçi'nin hani on milyon euroluk teklif getirebileceğini de düşünmediğimizden ötürü olursa şaşırırız tabii ki. Güzel de olur. Oyuncudan çıkılması, kiralık olarak gönderilmesi söz konusu ama bir an evvel de bunları yapmalı.
Beşiktaş Salih Özcan için yeniden atağa kalktı. Dortmund kapıyı beş milyon eurodan açtı. Beşiktaş ise üç milyon eurodan giriş yaptı. Bir yerde anlaşılacak. Çünkü oyuncunun adı bazı Türk kulüpleriyle de geçmiş olsa da onların şu an için trafiklerinde kalabalık olduğundan dolayı bu yüzdendir ki Beşiktaş'a evrilmiş durumda. Beşiktaş zaten istekliydi. Devre arası da istemişti, alamamıştı. Fakat işler değişmeye başladı. Olursa iyi mi olur? Bana kalsa fena olmaz. Öyle söyleyeyim. Fena olmaz. Ha, kariyerini sakatlıklarla değil de kiralıklarla geçiren milli futbolcu. Amiri'ye gelelim. Ligin yeni ekiplerinden Kocaeli Spor talip istiyor. Çaykur Rizespor'a kiralanmıştı ama ihtiyaçtan dolayı devre arası geri çağrılmış ve yine de oynatılmamıştı. Dolayısıyla Beşiktaş'ın onunla vedalaşması gerekiyor. Talipleri de varken üçüne beşine bakmaksızın çıkılacak. Ve Arnavut stoper gelecek gibi arkadaşlar, isim Ardian İsmail'i Empoli'de oynuyor. Beşiktaş'a yakın, tarihsel bağların nedeniyle gelmek istediğini açıkladı. Yani Beşiktaş'ın ilgisi var. Onun da Beşiktaş'a gönlü var. Öyle söyleyelim. Ve bu transfer gerçekleşecek gibi siyah beyazlar caymadığı takdirde. Ve orta sahayı arkadaşlar geçelim. Orta saha bir hayli kıymetli çünkü Beşiktaş ne çektiyse orta sahasından ve savunmasından çekti. Kartal, Kayra, Yılmaz ve Demir Ege Tıknaz geliyor. Geri döndüler. Şimdi tecrübeli oyuncuya ihtiyaç var. İki isim önde ama biri çok çok pahalı. Ha, olsa muhteşem olur. Başka bir şey. İşte Beşiktaş'ın bir iki ismi patlatması lazım. İsim de Anguissa ama Beşiktaş şartlarını zorluyor. Böyle bir bilgi var. Napoli ise yirmi milyon euro istiyor. Ya, transfer zor arkadaşlar. Hani düşsün düşsün de beş milyon euro daha düşsün. Beşiktaş on beşe çıkar mı? Zannetmiyorum. Ha, Galatasaray veya Fenerbahçe olsa bu çılgınlığı yapabilir ama Beşiktaş kaynaklarını dikkatlice kullanmak istiyor. Her isteyen her istediği parayı da vermeyecek ama Anguissa iyi bir isim olurdu. Yani kaliteli isim olurdu. Fakat bir başka isim daha var. Ondan bahsedelim. Salvatore Epoise var. Spezial'in futbolcusu, telaffuz etmekte de zorlanıyorum. Beklentileri altı milyon euro, hatta pazarlıklarla da düşebilir. Hatta sportif direktörleri Ocak ayında resmi teklifleri olmuştu ama şu anda resmi teklif gelmedi diye açıklamada bulundu. Bu gitmeyecek anlamına gelmesin. Evet, teklif hazırlığı içinde olan Beşiktaş var. Devre arası aşkı yeniden depreşmiş durumda. Ama bu devre aralarını şöyle düşünün arkadaşlar. Sıkışmışsınız, futbolcu bulamıyorsunuz, acil ihtiyacınız giderecek isimlere ihtiyacınız oluyor. Bir anda önünüze gelen bir iki fırsatı lehinize çevirmek istiyorsanız, yani fırsat da demeyeyim, devre arası fırsat düşmez de acil ihtiyacınızı görecek isimlere göz yıkarak gidebiliyorsunuz. Şimdi biraz daha zaman var, daha gevşek ve rahat davranılabilir. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bu oyuncuya gideceğini düşünüyorum ama bir o kadar da düşünmüyorum. Ve eski yıldız tavsiyede bulundu.
Quaresma diyor ki öyle bir isim var ki bu taraftarın önünde coşar coşturur. Bu isim de Manchester United'ın futbolcusu ama sezonu Real Betis'te on gol beş asistle kiralık olarak geçirdi. Zaten kulübü Manchester United onu kiralıyor. Beşiktaş'ı da kiralayabilir. Zaten Quaresma da diyor ki kiralık olarak alın çünkü bonservisi de alamazsınız. Böyle bir tavsiyesi oldu. E gelelim santrafora. Birkaç tane isim var. Birisi net isim, onu söyleyeyim. Solskjaer'in istediği Anderlecht'in oyuncusu Kasper Dolberg'e beş milyon euro isteyen Anderlecht var. Rakam tuzlu mu? Değil. Madem çok istiyor. Böyle bir bilgi de var. Beşiktaş kaynaklarımız da aynı ağızdan konuşuyor. Hatta Beşiktaş'ta gazeteci dostlarımızla da yapmış olduğumuz sohbette doğrulayan bilgiler verdiler. Ama bu sohbetten çıkan sonuç sadece o değil. Beşiktaş beş milyon euroyu verir mi? Verir. Verip de alabilir. Bu başka ismi de servis ettiler. Ettikleri için yurt dışı basını habire servis ediyor. Onlarla da ilgili bilgi vereceğim. Ama Beşiktaşlı dostlarımızın en çok istediği isim hakkında olumsuz gelişme var. Yani her birimizin santrafor konusunda işte odur dediğimiz isimdi. Ama tabii ki şu an olmayabilir, zamanla olabilir. Beşiktaş'a gelirse harikalar yaratacağını düşünüyorum. Fakat o yurt dışı basının servis ettiği isimlerle devam edelim. Gerçi bana geçmeyen haberler olmuştu ama yine de aktarayım. Mesela İsviçreli kanat oyuncusu Shaqiri zaten İsviçre'de futbol hayatını sürdürüyor. İnanın gerçekleştiğini bilsem yaşına başına bakmaksızın indirirdim. Sezonu harika geçirdi. Yani yirmi üç gol, yirmi asist gibi bir skor katkısı sağladı. Hatta kulübünün şampiyon, sanırım şampiyon olmuştu. Basel'in şampiyon olmasına büyük katkısı oldu. Ve Vedat Muriç, Vedat Muriç'i, evet, Türkiye'ye her dönem gündeme, transferi gündeme gelen futbolcu. Ha o sezon, ha bu sezon derken bir türlü gelmemişti. Bu sezon gelebilir bilgisi var. Ama dediğim gibi iki oyuncu da bana geçmedi. Ha, Vedat Muriç olursa bence fena olmazdı. Ama Şakir'i başka bir boyuta taşırdı. İşte o iki kanatta ezber bozan futbolcu halinde olurdu. Ve iki santrafor ismimiz daha var. Onlardan da bahsederek olayı tamamlayalım. İsviçreli Mboleke bir seksen yedi boyunda. Geçen sezonu iyi geçirdi. yirmi sekiz yaşındaki güçlü oyuncu. Zaten böyle bir güçlü oyuncu arayışı içinde olan Beşiktaş var. Likajovic arkadaşlar Milan'dan ayrıldı. Serbest oyuncu durumunda, babasının iddiası kariyerinde doksan beş milyon euroyu gören futbolcu için Beşiktaş'a gideceği yönünde. İşte böyle bir iddiayı ortaya atınca biz de heyecanlandık ama daha çok heyecanlanarak sunacak olduğum bir futbolcu var. Dediğim gibi menajeriyle iletişime geçtim. Şu anda Türkiye'yi düşünmüyoruz. Böyle bir düşüncemiz yok. Türkiye pazarına dönme gibi düşüncemiz yok dedi. Fakat gün ola, harman ola mı, hayır ne ola derler ya, belli olmaz. Yarınlarda durum değişebilir. İsim de bir dönem Trabzonspor forması giyen ve Hafızalarda iz bırakan futbolcu Sörloth oldu. Beni çok heyecanlandırdığından dolayı menajeriyle iletişime geçtim. Onu yeniden Türkiye pazarında, Türkiye Ligi'nde görmek istediğimden dolayı ki hani ben futbolun heyecanlı seven kişi olarak keyif almak istiyorum. Ve Beşiktaş'a gelmesi halinde ezber bozan santrafor olacağını düşündüğümden ötürü bir hamle yaptım. Böyle bir bilgi geldi. Üzüldüm ama dediğim gibi gün ola, harman ola, bakalım ne olacak. Beşiktaş'taki bu gelişmeleri yakından takip edeceğimizi ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.